Doktor uzman hekim Ebru Karaca'ya bir öğrenci tarafından rapor verilmediği gerekçesiyle darp edildi. Dün en son olarak Eskişehir Devlet Hastanesi Doğumevi kısmında şirket elemanına yine bir hasta yakını tarafından kolu kırıldı. En son olarak dün akşam üzeri Osman Gazi Üniversitesi Ortopedi Servisi, Servisinde e, ortopedi servisinde görevli asistan arkadaşımız Barış Sargın hastaları vizit eder, ederken hasta yakınları tarafından sözlü ve fiili saldırıya uğradı. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, bugüne kadar önüne geçilemeyen şiddet bir kez daha çirkin yüzünü gösterdi. Şiddetin önlenmesi için yapılacak çalışmaların yanında toplumun da bilinçlendirilmesi gerekmektedir. Bir doktorun, bir hemşirenin ya da bir sağlık çalışanın hakarete uğraması ya da darp edilmesi normal bir olay değildir. Şiddetin yaptırımı ağır olmalıdır ki söz konusu şiddete uğrayanlar insanlarımızın sağlığı için mesaisini harcayanlara hasta ya da hasta yakını tarafından gerekli özen gösterilmelidir. Saldırının sorumlularının hak ettiği cezayı alması için sürecin takipçisi olacağımızın bilinmesini ve bu tür olayların artık yaşanmaması için gerekli, gerekli adımların atılmasını bekliyoruz.